Beşiktaş bir futbol kulübü mü? Yoksa bir yaşam biçimi mi? Beşiktaşlı olmak bir arma sevdası mı? Yoksa sonsuz bir bağlılık mı? Bizi bu renklere çeken şey ne? Belki de Beşiktaş, hayatın kendisi. Ama Beşiktaş'ı sadece bir his olarak anlatmak yetmez. Bu sevdanın köklerini ve geçmişteki hikayesini anlamadan Beşiktaşlılık ne demek tam olarak bilemeyiz. Peki, nereden başladı bu hikaye?
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
1903 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde, sporun yaygın olmadığı bir dönemde bir grup cesur genç Beşiktaş'ın temelini attı. Mehmet Şamil Bey, Ahmet Fetgeri Aşeni ve arkadaşları jimnastik sporuyla başlayan bu hikayeyi bir kulübe dönüştürdüler. Beşiktaş, Osmanlı döneminde resmen kurulan ilk Türk spor kulübü olma unvanını taşıyor. Bu sadece bir spor hareketi değil, aynı zamanda bir direniş ve kimlik arayışının da sembolüydü.
Premiumbeat.com.
Başlangıçta Darülfünun ve civarında bir grup sporcu tarafından icra edilen bu faaliyetler zamanla büyük bir organizasyona dönüştü. 1911'de siyah ve beyaz renkler resmi olarak kabul edildi. Siyah, kaybedilen toprakların ve acının, beyaz ise umudun ve saflığın simgesiydi. Bu renkler, Beşiktaşlılığın anlamını belirleyen en önemli sembollerdir. O günlerin mirası hala nasıl bu kadar canlı? Bu sorunun cevabını Beşiktaşlı olmanın ne anlama geldiğinde bulabiliriz.
Beşiktaşlı olmak yalnızca kazanmakla ilgili değildir. Beşiktaşlı olmak, sahada kaybetsen bile kalpten kazanmaktır. Biz, şerefli ikincilikleri, şerefsiz şampiyonluklara tercih eden bir duruşun insanlarıyız. Bu, gururla taşınan bir mirastır. Biz siyahını da beyazını da sevdik.
Aynalarda gördüğümsün, ağladığım, güldüğümsün. Aynalarda gördüğümsün, çözemezler gördüğümsün sen. Bir de bir kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa.
Son 2, 3, 4.
Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay.
Ve Beşiktaş şampiyon sevgili seyirciler.
MetinAliFeyyaz'dan Sergen Yalçın'a, Şifo Mehmet'ten Rıza Çalımbay'a kadar onlarca efsane. Ama asıl efsane, bu oyuncuları sırtlayan, onlara sonsuz sevgisini sunan tribünlerdeydi. Gerçek kahraman Beşiktaş taraftarıydı. Bu efsanelerin hikayesi Beşiktaş semtinin ruhundan bağımsız düşünülemez. Çünkü Beşiktaş semti her şeyin başladığı yerdir. Beşiktaş, taşla duvarla sınırlı bir semt değildir. 1903'te Osmanlı'nın son dönemlerinde filizlenen bir sevdanın merkezidir. Tarihi sokaklarında dolaşırken sadece bir semtte değil, bir tarihin içinde yürürsünüz. Beşiktaş bir ruh halidir. Sahilde oturan, balıkçıdan stadyuma yürüyen çocuğa kadar herkesin kalbinde aynı heyecan çarpar.
Sonunda bütün bu parçalar birleşir ve Beşiktaşlı olmanın asıl anlamını oluşturur. Onurlu, dürüst ve tutkulu bir hayat. Beşiktaşlı olmak bir aileye ait olmaktır. Siyahın karanlığında kaybolmamak, beyazın saflığına tutunmaktır. Beşiktaşlılık, hayata karşı dik duruşun, adaletten yana olmanın ve umudunu hiç kaybetmemenin simgesidir. Bu bir arma sevdasıdır. Her galibiyetle coşan, her mağlubiyette daha da kenetlenen bir yürek işidir. Kazansan da, kaybetsen de değerlerinden ödün vermeden, başı dik yaşamanın adıdır.
PremiumBeat.com. PremiumBeat.com.
Beşiktaş bir kulüp değil, kocaman bir ailedir. Siyahın derin hüznünde beyazın umudunu aramak, zorlukların karanlığında bile ışığa sarılabilmektir. Beşiktaşlı olmak, mücadeleye ortak olmaktır. Hayatın karmaşasında kendi siyahını, kendi beyazını bulup bu renklerin içinde huzur ve gurur hissedebilmektir. Bu aileye katılmak, yalnızca bir takımı sevmek değil, adalet, cesaret, şeref ve tutkuyla örülü bir yaşamı benimsemektir.
PremiumBeat.com.
İyi ki varsın Beşiktaş.